Yalanlar olmasın, beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin
Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Şehir hastanesinin acil bölümüne geldik. Burada depremde yara almış ufak bebek kardeşlerimiz var. Onlara iletmiş olduğunuz parayla bir şeyler alıp yardım etmeye çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız Allah'ın izniyle. Buradan Agarz yöneticilerinden öncelikle Allah razı olsun. Admin 1 ve oyunun sahibinden Allah razı olsun. Ve bu yardımı toplamamızda en büyük desteği olan Emre Özel kardeşimden de Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Şöyle göstereyim size, aklınız kalmasın. Süt aldık bayağı bir. Bebek bezi aldık. Cici bebe aldık. Yani aklınıza gelebilecek çocukların yiyebileceği her şeyi almaya çalıştık Allah'ın izniyle. Yardım eden herkesten Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar, Agarz ailesi olarak yaptığınız yardımdan dolayı teşekkür ederim. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Çok teşekkür ederim.
Bütün Agarz oyuncuların gönderen göndermeyen Allah hayırlarını kabul etsin. Gönderdiğiniz bütün şeyleri şu an iki parça olarak ofis camiye dağıttık. Geri kalanları da şu an diğer camilere dağıtıyoruz.
Agarz oyuncularına teşekkür ederiz. Üstüne para ekleyip bunları aldık. İç çamaşırı ihtiyaçları falan var. Onları da gidereceğiz. Bunların hepsi polar ama bankadan bankaya yolladıkları için dekontunu atacağım.
Her an çok şeyin farkında olamayabilirim.
Teşekkür ederiz herkese. Allah herkesin yardımını kabul etsin.
Bu şarkının bu yarısını yazarken bile ayık değilim. Sevmeyi sevmek bazen insanı sevmekten iyi oldu. Birine bir gönül verdim, o alınca iş bozuldu. Direndin, yenildin, kaybettin her seferinde.
Arkadaşlar yardımlarınız için teşekkürler. İlaçlar alınıyor şu an.
Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını Alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin.
Yemek kartı sana kalsın, ihtiyacınız olur. Bir de poşet alsana. Su var mı bir de? Şöyle bak, iki tane kahve.